Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Konu Anlatım Föylerinden 3. föyümüz aralarında asal sayılara ait konu anlatımı ve etkinliklerin çözümünü yapmış olacağız. Asal sayı nedir arkadaşlar? Hemen tanımımıza bakalım. Birden başka ortak böleni olmayan pozitif tam sayılara aralarında asal sayılar diyeceğiz. Bir başka ifadeyle EBOB'u 1 olan sayılara aralarında asal sayı diyeceğiz arkadaşlar. Neden EBOB'u 1? EBOB dediğimiz en büyük ortak bölendi arkadaşlar. Ve birden başka bizim ortak bölenimiz olmayacağına göre EBOB değerimiz de 1 olacaktır. Dolayısıyla EBOB'u 1 olan sayıları da aralarında asal sayılar diyebiliriz. Örneklerimize bakalım. 12 ve 25 sayılarının aralarında asal olup olmadığını inceleyelim. 12'nin çarpanlarına baktığımızda arkadaşlar 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4 olduğunu görebiliriz. 25'in bölenlerine baktığımızda ise 1 kere 25 ve 5 kere 5 olduğunu görüyorum ki bir dışında bakın ortak bir bölenim yoktur. Bu durumda birden başka ortak bölenimiz olmadığı için 12 ve 25 sayıları aralarında asal sayılardır diyeceğiz. 36 ve 20 için incelediğimizde ise 36'nın çarpanları bölenleri 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9, 6 kere 6 şeklinde yazıyoruz. 20'nin bölenlerine baktığımızda ise 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5 olacak şekilde karşımıza geldi. Ortak bölenlerimiz, birlerimiz ortak, ikilerimiz ortak ve dörtlerimiz ortak olarak gelmiş. Bu durumda arkadaşlar birden başka ortak bölenimiz mevcut bakın. 2 ve 4'tür onlarda. Dolayısıyla bir dışında ortak bölen olduğu için 36 ve 20 sayılarını aralarında asal değildir diyeceğiz. Aralarında asal olma durumunu incelerken tüm çarpanları bulmak yerine sadece asal çarpanları bulmak yeterlidir. Ortak asal çarpanı olmayan sayılar aralarında asal sayılardır diye bir bilgi veriyoruz. Bu bilgiyi arkadaşlar özellikle üslü biçimde çarpanlara ayrılmış halde verildiğinde kullanabilirsiniz. Aşağıdaki örnekte olduğu gibi birazdan çözeceğiz o örneği. Hemen 18 ve 35 için bakalım. 18'i asal çarpanlarına ayırdığımızda 2 ve 3'ün asal çarpan olarak bulabiliyoruz. 35'i ayırdığımızda 5 ve 7'yi asal çarpan olarak bulabiliyoruz. 2 ile 3, 5 ve 7 dediğimizde ortak bir asal bölen olmadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla 18 ve 35 aralarında asal sayılardır diyeceğiz. Hocam ben 18'i 1 kere 18, 2 kere 9, 3 kere 6, 35'i 1 kere 35, 5 kere 7 diye yazsam birleri zaten görürdüm. Bir dışında ortak bölen olmadığını bulurdum diyebilirsiniz ama sayılar büyük geldiğinde arkadaşlar Tek tek çarpanları bulmakta zorlanabiliriz. O durumda bu şekilde asal çarpanlarını ayırarak en azından asal çarpanları görerek işlem yapabilirsiniz. Peki asal çarpanları inceleme olayı genelde nerede karşımıza gelecek arkadaşlar? Aşağıdaki örnekte, yani U, Z, A ve Y şeklinde bize 4 tane asal çarpanlarının kuvveti şeklinde yazılmış sayı verilmiştir. Hangi ikisi aralarında asaldır demiş. Arkadaşlar bunların değerlerini gidip tek tek bulup ardından çarpanları şunlardır diye incelemeyeceğiz. Burada yapacağımız şey şu. Mesela U'dan başlayalım. U ile Z'ye bakalım arkadaşlar. U ile Z'ye baktığımızda şurada 3 tabanlarının ortak olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla U ve Z'de kesinlikle 3 böleni mevcuttur. Dolayısıyla U ile Z aralarında asal değildir. U ile A'ya bakalım. 2, 3 ve 7 tabanlarım var. İncelediğimizde ikilerimiz ortak, 7'lerimiz de ortak arkadaşlar. Bu durumda U ile A da kesinlikle aralarında asal değildir diyeceğiz. U ile Y'ye bakıyorum hemen. U ile Y'ye baktığımızda yine 3'lerimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. 7'leri görebiliyorsunuz ortak taban olacak şekilde. Burada bir taneyi bulmanız yeterli. 3'ü buldum. 3 bulduktan sonra diğerlerini incelemenize bile gerek yoktur. Çünkü ortak bir taban zaten mevcuttur. Dolayısıyla aralarında asal değildir. U ile herhangi bir aralarında asal gelmedi arkadaşlar. Z'yi inceleyelim. Z ile U'ya bakmıyorum çünkü zaten bakmıştık. Z ile A'ya bakalım. Z sayısı için 3 tabanı ve 5 tabanı verilmiş. A'ya baktığımda 2 ve 7 verilmiş. Dolayısıyla Z'deki tabanlarım A'da yoktur. A'daki asal tabanlarım Z'de yoktur. Bu durumda herhangi bir ortak asal çarpan bulunmamaktadır ki bu da ortak bir bölen olmadığı anlamına gelir. Bu sayıların asal ortak böleni olmadığı için EBOB'ları 1 olacaktır ki EBOB'ları 1 olduğuna göre aralarında asal sayılardır diyebiliriz. Z ile Y'ye bakacak olursak 3 tabanlarımızın ortak olduğunu, 5 tabanlarımızın ortak olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla aralarında asal değildir. Son olarak A ile Y'ye bakalım. A ile Y'ye baktığımızda 7 tabanlarımızın arkadaşlar ortak olduğunu görüyorum. Dolayısıyla aralarında asal değildir. Tek durumumuz oldu. Z ile A ikilisi aralarında asal sayılar olarak karşımıza geldi. Burada bir kez daha hatırlatalım. Tüm çarpanları bulmak yerine sadece asal çarpanlar üzerinden aralarında asallık kavramını belirleyebiliyoruz. Bunu da aşağıdaki örnekte olduğu gibi asal çarpanlarının kuvvetleri biçiminde ayrılmış sayıları incelerken kullanabiliyoruz.
Peki aralarında asallıktan nerelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Öncelikle kesinlikle asal sayı ile aralarında asal olma kavramlarını karıştırmayacağız arkadaşlar. Asal sayıyı tek bir sayı için incelerken, aralarında asal sayı kavramını incelerken en az iki veya daha fazla sayı arasında inceleme yapmamız gerekecektir. Bunu unutmuyoruz. Birbirinden farklı asal sayılar kesinlikle aralarında asal sayılardır. Çünkü arkadaşlar asal sayıların bir ve kendisi dışında böleni yoktu. Birbirinden farklı dediğimize göre bir kere kendileri aynı olmayacak. Dolayısıyla tek bir ortak bölen kalacaktır. O da kimdir? 1'dir. Dolayısıyla aralarında asal sayı olacaktır. Yine çok dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. Aralarında asal sayı olması için sayıların asal olma zorunluluğu yoktur. Bakın yukarıda söylediğimiz şey asal sayı kavramıyla aralarında asal sayıyı karıştırmayacağız dedik. Asal sayı varsa birbirinden farklıysa zaten onlar kesinlikle aralarında asal olacaktır. Ama aralarında asal sayı için asal sayı olma zorunluluğu aramayacağız. Yani asal olmayan iki sayıda aralarında asal olabilir. Buna çok dikkat edeceğiz. Asal sayılar kendi pozitif katları haricindeki sayılar ile aralarında asaldır demiş. Burada da arkadaşlar yine şuraya dikkat edeceğiz. Asal sayı 1 ve kendisi dışında ortak böleni yoktur dedik. Ama katlarında arkadaşlar kesinlikle kendisine bölünmesi gerekecektir. Dolayısıyla kendisi bir ortak bölen olacağı için kendi katlarında aralarında asallık sağlanmaz. Ancak kendi katları haricindeki sayılarla kesinlikle aralarında asal olacaktır. Şimdi dikkat edeceğimiz bu durumlara ait örnekleri inceleyelim. 17 ve 23. Bakın 17 ve 23'ün çarpanları 1 ve kendisidir. Çünkü 17 ve 23 asal sayılardır. Dolayısıyla kesinlikle 17 ve 23 incelediğinizde birden başka ortak bölen bulamayacaksınız ve aralarında asal sayı demiş olacağız. 11 ve 30'a baktığımızda 11 asal sayıdır, 1 ve 11'in çarpımıdır. Ama 30 için çarpanlarımız mevcuttur. 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10 ve 5 kere 6 dediğimizde yine bir dışında ortak bölenim yoktur. Aralarında asaldır. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın asal olma zorunluluğu yoktur demiştik sayıların. 30 arkadaşlar asal sayı değildir. 11'in asal olmasına rağmen 30 asal sayı değildir. Ama buna rağmen ikisini birden aldığımızda aralarında asal sayı diyebiliyoruz. 21 ve 65'e baktığımızda 1 kere 21, 3 kere 7 çarpanlarını, 1 kere 65, 5 kere 13 çarpanlarını görebiliyorum. Bir dışında ortak bölenim yoktur. Dolayısıyla 21 ve 65 aralarında asal sayılardır diyeceğiz ki 21 de arkadaşlar asal sayı değildir. 65 de asal sayı değildir. İkisi birden asal sayı olmadığı halde de aralarında asal olabildiler.
Son olarak 7 ve 28'i inceleyelim. 7 dediğimiz için 1 kere 7, 28 için 1 kere 28, 2 kere 14, 4 kere 7 diyoruz. 1 ve 7'lerimiz ortak çarpan olduğu için aralarında asal değildir dedik ki yukarıda son dikkat dediğimiz cümle kendi pozitif katları ile aralarında asal değil, kendi pozitif katları haricindeki sayılarla aralarında asal olacak demiştik. 28 7'nin bir katı olduğu için arkadaşlar aralarında asallığı sağlamayacaktır. Mesela 7 için 7, 14, 21, 28, 35 diye katlarını aldığımızda bakın bu katlar 7 ile aralarında asal değildir. Ancak bu sayılar haricindeki tüm sayılar ile 7 aralarında asal olmak zorundadır. Yine aralarında asallık için kullanacağımız bazı bilgiler var. 1 ile bütün pozitif tam sayılar aralarında asal olmak zorunda çünkü 1'in birden başka böleni yoktur. 1 dışında böleni olmadığı için 1 dışında ortak bölen de olmayacaktır. Sadece bir ortak böleni olduğu için aralarında asallık her zaman geçerlidir. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Arkadaşlar ardışık sayıların da yine ortak bir böleni olmayacaktır. Dolayısıyla aralarında asallık sağlanacaktır. Ardışık tek sayılar aralarında asal olmak zorundadır. Ancak ardışık çift sayılar arkadaşlar aralarında asal değildir. Çünkü çift sayıların ikiye bölünebildiğini biz biliyoruz. Hiçbir şey yoksa bile kesinlikle bir dışında iki sayısı da ortak bir bölen olarak geleceği için aralarında asal değildir arkadaşlar. 1 ile 18'e baktığımızda, 1 ile 33'e baktığımızda 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır demiştik. 22 ile 23, 15 ile 16 ardışık sayılar arkadaşlar aralarında asal olmak zorundadır. 7 ile 9, 75 ile 77 aralarında asaldır. Çünkü bu sayılar ardışık tek sayılardır arkadaşlar. Bakın 75 77'ye baktığımda ikisi de asal olmamasına rağmen ardışık tek sayı olmalarından dolayı aralarında asallardır. 18 ile 32, 48 ile 54 çift sayılar olduğu için arkadaşlar kesinlikle aralarında asal değildir. Çünkü 2'ye en azından bölünmüş olacaklar. Aşağıdaki sayı çiftlerinden aralarında asal olanları işaretleyiniz demiş. 12 ile 15 3'e bölünürler. O yüzden aralarında asal değildir. 8 ile 9 ardışık sayılar. O yüzden aralarında asaldır. 17 ile 19 ardışık tek sayılar aralarında asaldır. 40 ile 65 5'e bölünürler. Dolayısıyla aralarında asal değildir.
13 ile 91. Arkadaşlar şu 91'e çok dikkat ediyoruz. Önceki videomuzdan hatırlayacaksınız. 51, 57 ve 91 sayılar arkadaşlar asal görünümlü olup asal olmayan sayılardı. Bu sayıların çarpanlarına dikkat edeceğiz. 3 kere 17, 3 kere 19, 7 kere 13 çarpanlarımız vardı. Bu sayılarla ilgili aralarında asallık kavramı geldiğinde bu çarpanları göz ardı etmeyelim. 13 ve 91'e baktığımızda 91 13'ün bir katıdır. Tam 7 katı. Dolayısıyla aralarında asal değildir. 19 ile 57 yine arkadaşlar bakın 57 için 19 böleni mevcuttur. 19 kere 3'tür. Dolayısıyla aralarında asal değildir. 68 ile 69 ardışık sayılar aralarında asaldır. 1 ile 41 bütün sayılarla aralarında asaldı. 4 ile 13, 13 asal sayı olduğu için arkadaşlar 4 ile aralarında asal gelecektir. 8 ile 25'e baktığımızda ortak bir bölen olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla aralarında asaldır. 73 ile 58. 73 sayısı asal bir sayıdır. 58 bunun bir katı değildir. Dolayısıyla aralarında asaldır. 38 ile 26'ya baktığımızda çift sayılar aralarında asal değildir. 87 ile 57 arkadaşlar her ikisi de 3'ün katıdır. Dolayısıyla aralarında asal değildir. 43 ile 54, 43 bir asal sayıdır. 54 bunun bir katı değildir. Dolayısıyla aralarında asaldır. 91 ile 21. 91'in içerisinde 7 çarpanı vardı. 7 kere 13'tü. 21 dediğimiz ise 7 kere 3'tü. Yine 7 çarpanı elde edebiliyoruz. Dolayısıyla aralarında asal değildir. 34 ile 68'e baktığımızda hem birbirinin katı hem de çift sayılar oldukları için aralarında asal değildir diyeceğiz. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'e, ekoku sayıların çarpımına eşittir arkadaşlar. Doğrudan soru çözümlerinde kullanacağımız bir bilgidir. Örnek olarak 8, 15 inceleyelim. EBOB'ları 1, ekokları çarpımlarından dolayı 120 gelecektir. EBOB 9 ve 10'a baktığımızda EBOB her zaman 1. Çünkü 9 ve 10 ardışık sayılar aralarında asal olmak zorundadır. Ekoklarına baktığımızda ise aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımıdır. Buradan 90 gelecektir. Bunu arkadaşlar gelin inceleyerek bulalım. 9 ve 10'u yazıyorum bakın. 2'ye böldüm 9'a 5. 3'e böldüm 3'e 5. 3'e bölüyorum 1 5. 5'e bölüyorum 1. Bakın her ikisini ortak bölen bir sayımız olmadı. Dolayısıyla EBOB'un 1, ekok dediğimiz ise sağ taraftakilerin hepsinin çarpımıydı. Yani 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'ten 2 kere 9 18, 18 kere 5'ten 90'ı elde ediyorum ki arkadaşlar buradan da ekokun sağlandığını görebilirsiniz.
EBOB 29-30 demiş, aralarında asal olduğu için 1 yazıyorum. Ekokları sayıların çarpımıdır. 29 kere 30. Buradan 870 değerini elde edebiliriz. EBOB 7-13 asal sayılar aralarında asaldır. Dolayısıyla EBOB'ları 1'dir. Ekokları 7 kere 13'ten dolayı 91 gelecektir. Aralarında asal iki sayının ekoku 72 olduğuna göre bu sayıların toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar soru bankalarında çok fazla karşımıza gelecek soru kalıplarından bir tanesidir bu. Ekoku 72 olduğuna göre sayılarımız A ve B olsun. Bu sayıların ekoku 72 gelmiş. Bu sayılar aralarında asal olduğundan ekokları sayıların çarpımıyla bulunuyordu. Dolayısıyla A çarpı B'nin 72 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan 72'yi verecek şekilde çarpanları bulalım. 1 kere 72, 2 kere 36, 3 kere 24, 4 kere 18, 6 kere 12 ve 8 kere 9'u belirliyoruz. Neye dikkat edeceğiz? Her durum geçerli değil. Neden? Aralarında asal sayılar arıyorum çünkü. 1 ve 72'ye baktığımda bir bütün sayıların aralarında asaldı. Dolayısıyla bu durum geçerlidir. 2, 36 çift sayılar aralarında asal değil. 3, 24 3'e bölünürler aralarında asal değil. 4, 18 çift sayılar aralarında asal değil. 6, 12 çift sayı aralarında asal değil. 8 ile 9 ardışık sayılar aralarında asal sayılardır. Dolayısıyla söz konusu iki tane durumum vardır. Birinde sayıların toplamı 73, birinde arkadaşlar 8 ve 9'un toplamından 17 gelecek ki en küçük değerini istemiş bizden. En küçük değerimiz 17 gelecektir. Aralarında asal iki sayının ekoku 108'dir. Sayılar birden büyük olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Az öncekine benzer bir soru arkadaşlar. Hemen geliyorum 108'i elde etmeye çalışalım. Bu sayıların EBOB'ları 1, ekokları sayıların çarpımıydı. Yani A çarpı B 108 olacak şekilde çarpanlar bulmaya çalışalım. 1 kere 108, 2 kere 54, 3 kere 36, 4 kere 27, 5'e bölünmez 6 kere 18, 7'ye bölünmez 8'e bölünmez 9 kere 12 olacaktır ki bundan başka bölenimiz yoktur. Şimdi sayılar birden büyük olduğuna göre demiş 1 kere 108 gitti. Aralarında asallığı inceleyelim. 2 kere 54 çift sayılar aralarında asal olamaz. 3 ve 36 3'e bölünürler aralarında asal değildir. 4 ve 27 aralarında asal 2 sayıdır. 6, 18 çift sayılar aralarında asal değildir. 9, 12 3'e bölünürler aralarında asal değildir. Bakın tek bir durum söz konusu geldi. Dolayısıyla 4 artı 27'den bu iki sayının toplamı 31 gelecektir.
Aralarında asal iki sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı 133 olduğuna göre bu sayıların toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Arkadaşlar aralarında asal sayıların EBOB'ları ne olacaktı? Kesinlikle 1'e eşit olmak zorundaydı. Bu durumda bu sayıların ekokları ne gelecektir? Toplamları 133 olduğuna göre 1'i çıkartıyorum, 132 gelecektir ki bu da sayıların çarpımına eşittir. Hemen 132'yi elde edecek şekilde çarpanlarımızı inceleyelim. 1 kere 132 olabilir. 2 kere 66 olabilir. 3 kere 44 olacak. 4 kere 33, 5'e bölünmeyecek. 6 kere 22, 7'ye bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a bölünmez, 10'a bölünmez, 11 kere 12 gelecektir. Bu durumda aralarında asallığı belirleyelim. 1.32 aralarında asaldır. 2.66 çift sayılar olmaz. 3.44 aralarında asaldır. 4.33 aralarında asaldır. 6.22 çift sayılar olmaz. 11 ve 12 aralarında asal iki sayıdır. Dolayısıyla toplamının alabileceği farklı değerler buradan 133, 47, 37 ve 23 gelecektir. 4 farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar yine soru bankalarında çok fazla karşımıza gelecek kalıp sorulardan bir tanesi daha A artı 3 ile B eksi 4 sayıları aralarında asaldır demiş. A artı 3'ün B eksi 4'e bölümü 48 bölü 54 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Normal şartlar altında A artı 3 bölü B eksi 4 eşittir 48 bölü 54 verirse biz A artı 3'ü 48, B eksi 4'ü 54 alırız. Çünkü arada bir eşitlik var. Veya bunların katlarını veya sadeleşmiş hallerini alırız. Bizim dikkat edeceğimiz şey ne? Aralarında asal olmaları. 48 ile 54'ü alırsam aralarında asal değiller. Çünkü çift sayılar ikiye bölünürler. Bunların genişletilmiş hallerini alırsam zaten ortak bir çarpan daha eklemiş olurum. Yine aralarında asallık sağlanmayacaktır. O halde bize verilen sayıları sadeleştirerek aralarında asal olacak şekle getirmemiz gerekmektedir. Hemen 48 ve 54'ü alıyorum. Sadeleştiriyorum. Doğrudan 6'ya böldüm arkadaşlar ama siz burada 2'ye bölerek önce 24 bölü 27'yi görebilirsiniz. Daha sonra 3'e bölerek de 8 bölü 9'a indirgeyebilirsiniz. Görebiliyorsanız doğrudan 6'ya sadeleştirerek 8 bölü 9'u elde edebilirsiniz. 8 ve 9 ardışık iki sayı olduğu için aralarında asaldır. Bu durumda aralarında asal şartını sağlamış oluyorum ve geliyorum bu sefer a artı 3 8'e eşittir. B eksi 4 de 9'a eşittir diyorum. 3'ü karşıya attığımızda a değerini 5, eksi 4'ü karşıya attığımızda b dediğimiz değeri 13 olarak bulmuş oluyoruz ki a artı b toplamı buradan 18 geldi. Arkadaşlar 3. föyümüz olan aralarında asallığa ait olan konu anlatımı ve etkinlik çözümlerimizi yaptık. Buradan sonra testimizi çözüp videomuzdan kontrollerini sağlayabilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.